Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanımda olmadığını fark ettim. Araştırdım. Bir de baktım ki rükû ve secde halinde Subhaneke ve bihamdik la ilahe illa ente. Allah'ım, seni sana yakışmayan sıfatlardan uzak tanır ve seni hamdinle eksiksiz bir şekilde överim. Senden başka ibadet ve itaat edilecek ilah yoktur. Ancak sen varsın diye dua ediyordu. Diğer bir rivayette şöyle denilmiştir. Onu araştırırken elim ayağının tabanına rastladı. Secde vaziyetinde ayaklarını kıble tarafına doğru dikmiş şöyle diyordu. Allahümme inni euzu bi rızake min sehatike ve bi muafatike min ukubetike ve euzu bike minke la uhsi senaen aleyke ente kema esneyte ala nefsike. Allah'ım, gazabından rızana, azabından affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Seni layık olduğun şekilde övemem. Sen kendini nasıl övmüşsen öylesin.